O bir çekme karavan ve uzaktan kumandayla yönetiliyor. O siyah e, arabaya yönlendiriliyor. Aa, bunu ilk kez gördüm. Sahibi o bey, elinde kumandası var. Oyuncak araba gibi. <laughs> Muhteşem bir yerdeyiz. Alplerin arasında bir kamp alanı. Ara git. Şöyle etrafı göstereceğim. Koşanlar, bisiklete binenler, yürüyüş yapanlar. Burası da tarım alanıymış. İleride atlar otluyor. Şurada bir hanım koşuyor köpeğiyle. Çadırlar. Şurada çok güzel bir ev var. Tam yanımızda. Çocuk bahçesi yapmışlar. Karavanlar, çadırlar. Şu alan e, tuvalet ve duşlar için ayrılmış. Tertemiz tuvaletler, tertemiz duşlar, inanılmaz güzel. Harika bir düzenlenme yapılmış. Köpeğinizi yıkamak için yer bile var. Burası da onlar için. Karşıdaki alan resepsiyon. Çok tatlı bir genç kız çalışıyor. Orada kahvaltı malzemesi de satılıyor ayrıca. Yemek, kahve, bira vesaire her şey satılıyor. Şimdi şöyle. Şu an bir gölün kenarındayız. Çöp alanı yapmışlar. Ayrıca sizin çadırınız ya da karavanınız yoksa şu yukarıdakilere camp diyorlar. Böyle minik evlerde kiralayabiliyorsunuz. Yukarıdakiler sanıyorum free çadırlar. Elektrik, internet var. Böyle bayağı donanımlı gelmiş insanlar var. Şu hanımla çocukları muhtemelen göle yüzmeye gidiyorlar. Şimdi gölü göstereceğim. Karşıda çok hoş bir ev var. Karşıda sanıyorum bir restoran da var. Dün gece ışıl ışıldı orası. Bir e, göle girme alanı var. Ben şu an oraya doğru yürüyorum.
Dün gece, dün akşam diyeyim, geldiğimizde gezindim. Şu yukarıdaki çadırlar ücretsiz. Oraya gelip kendileri çadır kurmuşlar. Ee, yasak değilmiş. Kendi imkanlarıyla orada kalıyorlar. Ama elektrik vesaire yok tabii ki orada. Şimdi göle, evet göle girmişler bile sanırım. Sesler geliyor. Burada güneşlenme alanı yapmışlar küçük. Biz şu an Avusturya'dayız. Alplerin ortasında. Hallstatt'a bir saat uzaklıktayız. Evet, çocuklar girmişler. Bu arada gölün suyu sıcak. Ben dün akşam geç geldiğim için sadece ayaklarımı sokabildim ama sıcak, soğuk değil. Eğer gördüğünüz gibi gölde de yüzüyorlar. Şöyle iskeleye yürüyeceğim, gölü gösterebilmek için. Evet, işte kamp alanımız bu gölün kenarında.
Danke, ich mal.
Çok keyifli bir yer. Sabah kuş sesleriyle uyandık. Tertemiz bir havası var. Ama dün burada acayip bir yağmur yağdı. Çünkü burası yağmuru çok alan bir bölgeymiş. Avusturya. Böyle güzel bir manzarayla da kapatıyorum videoyu.